2024 Cuma. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, değerli izleyicilerimiz, şu anda Viyana'dan, Viyana'nın küçük bir ilçesi olan Strasshof bölgesine geçiyoruz. Ve orada bir canlı yayınımız olacak. Tekrarlıyorum. Market indirimler yapıyor. O bölgedeki vatandaşların hem daha fazla ekonomik fayda sağlamak için ve de sürümden kazanmak için. Tabii ki bu her iki tarafın da işine yarıyor. Hem marketin hem müşterinin. Biraz sonra oradan Avrupa Medya, Facebook, TikTok olmak üzere iki yerden aynı anda canlı yayın yapacağız. İzlemenizi tavsiye ederiz. Eğer sizler de bu bölgede oturuyorsanız Gözde Süpermarket'e gidiyoruz. Gözde Süpermarket Strasshof Hauptstraße numara 186'da bulunmakta. Şu anda neredeyiz efendim? Şu anda Deutsch Wagram'dayız. Burası da Viyana'nın bir ilçesi. Devam ediyor. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. İzlemeye devam edin. Bu arada yayınımızı izleyenler ve daha sonra izleyecek olanlardan yayınlarımıza beğeni yapmalarını rica ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Devam ediyoruz efendim. Evet. Cuma günleri bu yol bazen trafik yoğun oluyor ama şu anda daha saatler erken, yani saat daha burada 11. Onun için trafik iyi durumda. Ama tabii saat 3-4 olduktan sonra gerçekten inanılmaz kalabalık oluyor. Çünkü bu bölgede gerçekten trafik akışı çok oluyor. Yayınımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Şöyle cümleden tekrar hayırlı cumalar dileyelim. Tabii ki yerel saat birimine göre bazı bölgelerde cumalar kılındı, bazı bölgelerde daha olmadı. Mesela bizim burada saat 1'de oluyor. Cumalar 1'de kılınıyor. Şu anda saat 11, 2 saat var.
Neco dayı siz misiniz? Elif Elif kim acaba? Neco dayı benim de. Neco dayı Avrupa Medya. Neco dayıyı biliyorsan Avrupa Medya'nın benim olduğunu da bilmen lazım. Elif Elif kim? Önce onu bilelim biz. Elif Elif kim? Neco dayı dediğine göre Neco dayı kim? Kim o adam? Hayır, ben Avrupa Medya'yım. Neco dayı kim? Elif sen önce Google'den çevirip de mi yazıyorsun? Hani kafam karıştı. Ya kafan niye karışsın? Neden yani kafan neden karıştı? Sen nerede yaşıyorsun? Türkiye'nin neresi? Sen Türkiye'nin neresinde yaşıyorsun? Onu yaz bana. Hangi şehir? Kafam karıştı diyor. Demek ki kafam var ki karışıyor. Olmayan şey nasıl karışsın? Bursa. Bursa'ya selam olsun. Sandıklı'ya selam olsun. Şimdi Avrupa Medya tüm sosyal medya ağlarında kurumsal olarak yayın yapan bir medya şirketidir. Bunu buradan belirtelim. Kafanız karışmasın. Enes Şen. Evet kardeşim, yorumunu yolda olmama rağmen böyle yine de okudum. Lamba kırmızı, şimdi tam manasıyla okuyacağım. Abi Emre diye bir arkadaşım var. Arkadaşım var, bana hep kendisini övüyor. Ne yapmam lazım? Yardım eder misin bana? Evet. Direkt kendisini övmeye başladığı zaman şunu diyeceksin. Direkt yüzünü gözünün içine baka baka ben bu güzelim Rabbimin vermiş olduğu kulaklarımla, Rabbimin vermiş olduğu beyin hücrelerimi senin kendini anlatmanla o bölümü doldurmamı istemiyorum. Ya anlatma ya da benden uzaklaş.
Azerbaycan'dan selam olsun. Azerbaycan'a. Mekke'den selam. Vay maşallah maşallah. Hayırlı cumalar. Mekke'ye de selam olsun buradan. Nereden izleniyoruz Avrupa Medya olarak görüyorsunuz. Bu arada beğeni yapalım arkadaşlar yayınımıza. Bak bunu hep dile getiriyorum yani. Bir tane beğeni. Siz nerelisiniz? Ben Viyana'da yaşıyorum. Samsunluyum efendim. Arkadaşlar bir beğeni yapabilir miyiz yayınımıza? 30 kişi var ya. Gerçekten sizin yaptığınız nasıl bu? Lütfen yayınımıza beğeni yapalım. Abi aboneyim. Hayır, abone olman değil. Şu anda canlı yayına. Canlı yayına. Şurada parmak işaretinin üzerine bir beğeni yapar mısınız? Bak bir kişi yapmış. Ekrana çift tıkla. Ha işte böyle bak 2 oldu. Şurayı bir 30 yapalım beğeniyi ya. Aa, rica ederim bak. Kızıyorum ama ha. 3. Hadi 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 hadi. Çalışsın parmaklar. Viyana'da ne iş yapıyorsunuz? Gazeteciyim, bir de reklam ajansım var. Yani Avrupa Medya logosundan Elif biraz zeki olman lazım da Avrupa Medya yazmış adam. Yani bu kişisel bir hesap olmadığı belli. Öbür türlü olsaydı ne yazardım? Ne demedin demin? Neco dayı yazardım. Değil mi? Selam arkadaşlar demiş Cafer Uysal. Beğeni çok az arkadaşlar. Beğeni çok az. Selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Kerim Kral. Sana da selam olsun. Ama beğeniler hoşuma gitmiyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Ekrana bir çift tıklayalım. Abi nerelisin? Samsunluyum demiştim. Viyana'dan yayın. Hatta bir tanesi beğenisini geri aldı. <laughs> Ey Allah'ım. Allah'ım senin çeşit çeşit yaratmış olduğun kullarına kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Beğenin yanlış yaptığını düşünüp geri alıyor. <laughs> Ya biraz beğeni yapın arkadaşlar ya. Abi sen sakin ol. Beğeni uğruna bir yere çarpma. Teşekkür ederim uyarın için Elif. Allah kaza bela vermesin hiç kimseye. Doğru söylüyorsun. Selam Cafer Uysal demiş. İlkin selamlar. Aleyküm selam. Hayırlı cumalar. Ben like attım diyor. At kardeşim at. Hepsi atsın ama bak hepsi atsın. Demek ki emeğe saygı... Birisi de geri alıyor. Demek ki 33 kişiden emeğe saygı duyan sadece 5 kişi var. Ne hale geldik ya toplum olarak. Vallahi ne hale geldik. İnsanlar artık var ya başkası için böyle bir acayip ya. Biz çok şey olduk ya. Biz bozulduk ya. Ben İstanbul'da, İstanbul Eyüp Sultan'da büyüdüm. İyi hatırlıyorum.
Böyle mahallede böyle bir ailenin bir meşgul bir durumu olduğu zaman mahalledeki ablalar, yengeler, anneler toplaşırdı arkadaşlar, böyle el birliğiyle o ailenin mağduriyetini gidermek için çaba gösterirlerdi. Ama şimdi mahallede varlıklı bir durumu olan birisi varsa hemen bunu nasıl çarparız, bunu nasıl aşağı indiririz, bunu nasıl mağdur ederiz, bunu paçasından tutup nasıl yerlere süründürürüz diye onun peşine düştü. Biz ne hale geldik ya? Biz bu değiliz. Biz Türk milleti bu değil ya arkadaşlar, bu değil. Ben acayip kanıma dokunuyor. Çünkü biz aynı o jenerasyonla bu jenerasyonu bildiğimiz için yaş itibariyle, bu arada yaşımı söylemiyorum ama kendime göre, aklıma göre onları biliyorum. Yani dediğim gibi o ben çocuktum. Böyle bir şey olduğu zaman ya nasıl koşarlardı o ablalar. Aa işte Ayşe ablanın şusu olmuş. Hadi bayanlar kalkın. Kızı evlenecekmiş, kalkın. Kız istemeye gidecekmiş. Hadi börekler çörekler yapılsın. Ama şimdi bakıyorsun kardeşim. İnsanlar o mahallede bir varlıklı birisi varsa hemen bunu nasıl çökertiriz? Bunun niye arabası var? Evet. Karşıda ne yazıyor? Gözde Süpermarket. Bu marketten çekim yapacağız şimdi. Facebook canlı yayını olacak. Eğer siz de Viyana'daki market fiyatlarını merak ediyorsanız biraz sonra Avrupa Medya Facebook sayfamızda aynen Avrupa Medya yazacaksınız. Ve sayfamızı takip edin. Aynı logo var. Oradan canlı yayında, bir de TikTok'tan yapacağız. Hayırlı günler dilerim demiş Celil. Teşekkür ediyorum kardeşim. Ama dediğim gibi YouTube izleyicilerimizin beğenileri çok az. Bilmiyorum. Belki de izleyiciler beğeni yapması bilmiyor. Hiç de bir şey yapmayasını bilmeyenler ekrana çift tıkladığı zaman oluyor mu arkadaşlar beğeni? Yukarıdaki beğeni sayısı 5 şu anda bende görünüyor. İzleyici 33 görünüyor. Sizde de aynısı görünüyor mu? 6 oldu. Hadi bir 20 beğeni yapalım, sonra kapatalım. Buradan canlı yayınımıza geçelim. Derya demiş ki abi like attım demiş. Cafer 26 gösteriyor. Hangi ülkedesin? Viyana'dayım. 7. Sayıyoruz hadi. Herkes attığı numarayı yazsın. 8'i kim atacak merak ediyorum. Hadi bakalım. 8 kimde? Yok, 8 yok abi. Heh. 8'i kim attı? 8 oldu. Derya teşekkürler. Hanginiz attı şimdi? Bilek mi attı? Derya mı attı? Cafer demiş ki 7, evet. Cafer 7. 9'u kim attı? Burada Almanca konuşuyoruz. Aycan.
Derya kaç tane atıyorsun ya? Helal olsun. 9'u kim geri aldı? Demiş ki abi iş çok mu? Çalışana her yerde iş var. Burada da çalışıyoruz işte biz. Samet. Bu beğeni yapıp beğenisini geri alanı merak ediyorum. Şimdi 9 geri geldi. 10'u kim yapacak bakalım? 10. Hadi. Hadi ama ha. Hadi kapatıyorum ha. 10 beğeni yapabilecek miyiz bakalım. Birisi dalga geçiyor. Beğeni yapıyor, geri alıyor. Beğeni yapıyor, geri alıyor. Psikolojin mi bozuk kardeşim senin? Samet demiş ki 10. Samet yukarısı 9 yazıyor. Gözünü sevdiğim Samet. Evet, yavaş yavaş hazırlanalım. Bizi izlemek isteyenler TikTok ve Facebook sayfamızdan yayınımızı 10 dakika sonra saatinize bakın. 8-10 dakika sonra hazırlığı yaptıktan sonra canlı yayınımıza geçeceğiz. Canlı yayın yapacağız. Ürün tanıtımı, fiyatların tanıtımı. Selamun aleyküm demiş. Nefes. Aleyküm selam. Oh, ama yoruldum ya. Yorgunum, yorgunum. Bu ara çok gerçekten yorgunum. Hayat da beni yoruyor. Bir de bu haberler çok yoruyor bizi. Akşam saat 2'ye kadar buradaki Avusturya'daki ve işte Türkiye'den işte hangi haber önümüze çıkıyorsa gündem haberlerden saat 2'ye kadar haber yazayım derken öyle gözlerim haberi yarıda bırakıp masada uyumuşum. Haber çok yoruyor. Ne yapalım işte. Abi neredesin? Viyana. Selamun aleyküm demiş. Nefes aleyküm selam. Evet, beğeni yapan tüm kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Hayatlarında da tabii ki başarılar diliyoruz. Tabii ki başarıyı evde otururken elde edemezsiniz. Başarıyı kovalayacaksınız. Yani başarıyı kovalamanız lazım arkadaşlar. Başarı çok önemli. Her şeyi başarabilirsiniz. İnsanoğlu istedikten sonra başaramayacağı hiçbir şey yoktur yani. Onun için insan isteyecek. Sabahleyin bir tane video geldi önüme. Gerçekten yani sayfama attım onu. Twitter, Facebook, Instagram sayfamda var. Bir bakın. Ya arkadaşlar yine bak yine cuma cuma kızmak da istemiyorum da. Yani ister istemez de kızıyorum. Şimdi Avrupa'da yaşadığımız için biz yani Avrupalıların içine yıllardır karıştığımız için ister istemez Avrupalı kültürünü de aldık yani. Bu gerçek. Hadi biz değil de buradaki doğup büyüyen çocuklar zaten Avrupa'nın kültürünü aldı. Sabahleyin bir TikTok'a bakayım dedim. Baktım oğul, anne, baba geçmişler bugün cuma TikTok'ta dileniyorlar. Ya dilenmelerine lafım yok benim bak. Bak dilenmelerine bir şey demiyorum. Hani eskiden bir atasözü vardı. Eskiden bir bizim ta ortaokul yıllarımızda İstanbul'da bu çok dolaşırdı o zaman. Bu alemin kerizi bitmez. Yeter ki bulmasını bil. Şimdi onlar o ekranda öyle yaptı diye sen cebindeki alın terini TikTok'ta paranı jetona çevirip onlara atıyorsan benim için en büyük enayi, en büyük keriz, en büyük bazıları diyor ya hani böyle mal öküz falan. Ben mal öküz falan demiyorum. Mallar hani Türkçe'de tabiri caizse normal hayvan dememiz lazım. Hayvanlar ve öküzler kendi yiyeceğini yanındaki arkadaşına bile vermez. Onu böyle mö yapar böyle. İleriye tekler yani yiyeceğini vermez. Ama şimdi onlara mal, öküz veya işte şunu bunu dersek o güzelim güzelim hayvanlara hakaret etmiş oluruz. Şimdi ben çalışıyorum. Viyana'dan buraya geldim. Yarım saatlik bir yol. Şimdi buradan çekim yapacağım. Belli bunun karşılığını alacağım. Ben şimdi TikTok'ta o filli boyayla makyaj yapmış. Zaten yaşı itibariyle deforme olmuş. Hadi ki olmamış. Manken gibi bir kız diyelim. Orasını burasını açmış. Bana ne ya? Bana faydası var mı ekranın arkasındakinin? Paramı ona niye atıyorum arkadaşlar? Ama Türkiye'de de baktığım zaman hiçbir televizyon kanalında, hiçbir sosyal medya ağında, hiçbir gazeteci bunu dile getirmiyor ya. Dilenenlere lafım yok. Zaten Peygamber Efendimiz de dilenmeyi yasaklamıştır. Siz dilenmeyeceksiniz. Ben bir Müslüman olarak senin ihtiyacın olduğunu bilirsem, senin ihtiyacın olduğunu bildiğim halde sana yardım etmezsem burada ben görevimi yapmıyorum. Ben sana yardım edeceğim. Ben göreceğim. Aa, bu karşıdaki ne yazıyor orada? Şu kırmızı araba. Evet, bu kırmızı araba fakir. Bunun ihtiyacı var. Ben yardım edeceğim. Sen benden istemeyeceksin. Ama biz de insanlara tabii ki dini yanlış anlatmışlar. Adam gerçi şey de iyi oldu ha. Şimdi Türkiye'de cuma namazından geçen izine gittiğim yıl bakıyorum cuma namazından çıkışta eskiden 7-8 tane dilenci oluyordu camilerin önünde. Şimdi Allah'ın kulu kalmamış. Hepsi TikTok'a gitmiş. TikTok daha iyi.
Adam kağıt toplayıcısı anlatıyor ama adam. Ben diyor kağıt topluyordum kardeş diyor. Ben diyor kağıt toplayarak diyor şeyimi kazanıyordum, ekmeğimi diyor. Tabii ki helal para, kağıt toplayıp da ekmeğini kazanması çok güzel. Helal para. Şimdi daire almış, arsa almış, ev almış TikTok'tan. Yani bu kadar, yani o kelimeyi söylemeyince ben şimdi bugün cuma ben rahat edemem. Bu kadar enayinin, kerizin olduğu bir toplumda uyanıkların iş yapması gayet normal. Abi Avrupa vatandaşlığı nasıl veriyor? Avrupa vatandaşlığı nasıl veriyor? Avrupa vatandaşlığı, Avrupa'ya geliyorsun. Tabii ki bu geçti artık. Avrupa'ya geliyorsun. Avrupa'da uzun yıllar çalışıyorsun. Gereken prosedürleri yerine getiriyorsun. Sonra Avrupalı sana vatandaşlık veriyor. Herkese de vermiyor artık. Yeter diyor. Yani yeter. Yani Avrupalı da artık bıktı yani. Avrupalıları da bıktırdılar. Evet, 38 kişi bizi izliyor. Teşekkür ediyoruz. Güzel de dinliyorsunuz. Ama benden size tavsiye 38 kişi buradan çalıştığınız parayı aileniz haricinde, aile bir temel direktir. Ailenizle birlikte yiyin. Ailenizle birlikte akşam yemeğine gidin. Ailenizle birlikte bir çorba içmeye, börek yemeye, bir köfte yemeye gidin. Ama böyle TikTok'ta orasını açtı, burasını açtı, o şarkıyı söyledi, o ona sövdü, bu buna küfür etti, bu güzel küfür ediyor diye alın terinizi oralara atmayınız arkadaşlar. Tuncay aleykümselam. Çok yanlış yapıyorsunuz ya. Çok Avrupalılara bakıyorum abi. Avrupalı yayıncılar da var. Bizim Türkiye'deki TikTok fenomenlerinin altında Mercedes, BMW, Audi. Ondan sonra evler 150 metrekare. Dubai, Hawaii izinlere gidiyorlar. Avrupa'daki TikTok fenomenlerine bakıyorum. Adam tamirhanede araba tamircisi, boyacı, sucu, elektrikçi. Çünkü adam TikTok'tan para kazanmıyor ki. Avrupalı para atmıyor ki. Avrupalı duruyor, düşünüyor, duruyor, düşünüyor, duruyor, düşünüyor. Bakıyor, ha diyor bu yayın iyi mi? Bu yayının diyor topluma faydası var mı? Bu yayının diyor bana faydası var mı? İnsanlığa faydası var mı? Ha diyor, var diyor. Neyse buna ben diyor şuradan diyor 0,000.1 sent bir kuruş atayım diyor. Abi ikide bir enflasyon Avrupa'da yükseliyor. Dünya genelinde yükseliyor. Bu da doğru yani. Avrupa'da da enflasyon yükseliyor. Yani 0.3'lerden 0.7'lere 8'lere geldi.
Dünya genelinde ya dünyayla oynuyorlar. Ben size söyleyeyim, tamam mı? Bu Avrupa, Asya falan zaten ileride biz görmesek de sizlerin 50, mesela 100 yıl sonra falan zaten devlet mevlet olmaz dünyada. Dünyadaki devletleri, mevletleri yıkarlar. Ondan sonra tek çatıdan yönetilir dünya. Yani devletler zaten gaye o. Devletleri yok etmek. Yani Avrupa, şuydu, buydu, şu devletti, bu devletleri yıkmak. Bunlar da nasıl olacak? Böyle ekonomik krizlerle olacak. Savaşlar çıkacak. İnsan sayısı azalacak. O zaman dünyayı yukarıdan yönetecekler. Onun dediği olacak. Tek noktadan yönetilecek dünya. Her şey ona göre. Her şeyi o belirleyecek. Tabii bunu biz görmeyiz de gelecekte görürler. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Cümleden hayırlı cumalar. Dediğim gibi yayınımıza çok az beğeni yapıyorsunuz. Beğeni yapmadığınız zaman da benim yayın yapma modum düşüyor. Anlatmak istediğim şeyleri anlatamıyorum daha güzel. Yani elinizi sadece ekrana şöyle çift tıklayacaksınız. Veyahut da şurada yukarıda parmak işareti var. Onun üzerine tıklayacaksınız. Çok zor bir şey değil. Sizden para istemiyoruz. Sadece beğeni, yayınlarımız keşfete düşsün. Saygılar, sevgiler. Beğeni yapan tüm 9 kişiyi teşekkür ediyorum. Allah razı olun diyorum. Sağlıkla kalın.